Merhaba internet, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Arkamda Başaran ve Zehra var. Bugünkü antrenmanımızın konusu ne arkadaşlar?
Yaklaşma vuruşu.
Zehra? Yaklaşma vuruşu. Kısa top nasıl öldürülür? Kısa top nasıl yaklaşılır? Hangi tip adımlamaları yapılır? Bunları anlatmak istiyorum. Çok sıklıkla aldığımız bir soru bu arkadaşlar. Hazır iki tane de cıva gibi oyuncumuz varken bunları bir sahada bir deneyelim. Hadi bakalım. Yaklaşma vuruşu ile ilgili bugün size 3 tane yoldan bahsedeceğim. Birincisi arkadaşlar, alçak gelen toplara nasıl yaklaşılır? İkincisi bel hizasında gelen toplara nasıl yaklaşılır? Üçüncüsü de omuz yüksekliği ve omuz yüksekliğinin biraz üstünde olan toplara, yüksek toplarda, kısa toplarda nasıl yaklaşılır? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi oyuncularımız ısınıyorlar. Isınmalarını bitirdikten sonra hemen başlayacağız. Şimdi birinci yaklaşma vuruş tipini anlatacağım. Alçak toplara nasıl yaklaşılır arkadaşlar? Şimdi Başaran'la Zehra'ya T'den top besleyeceğim. Burada dikkat etmelerini istediğim şey şu. Alçak toplarda rotasyonel bir vuruş. Sağ ayağın leg drive dediğimiz o rotasyonel gücünden yararlanıyoruz. Bunu yapacağız. Şimdi sırayla önce Başaran, sonra Zehra topa vurabilirler. Bir tane yaklaşma topu atıyorum. Sağ ayağına dikkat edin. Gördüğünüz gibi sağ ayak geliyor. Rotasyon olarak tabii onlara fileye hücum ettiğini düşünün. Bunun arkasını ilerleyen egzersizlerde voleyle de tamamlayacağız. Bu tamamen alçak topa rotasyonu yapmak için. Bakın şu ayağı gördünüz mü? Zehra gel. Alçakta sağ ayak rotasyona vurar. Bu. Ondan sonra oyuncu fileye hücum eder. Bir daha. Alçak top, kısa top, bu. Bir daha. Alçak top, gel. Evet. Ondan sonra file hücum. Başaran bir kez daha yapalım.
Alçak top, kısa ve ayak. Sağ ayak, leg drive dediğimiz olay bu. Ondan sonra fileyi cover ediyor. Şimdi bunu hemen voleyle kombineleyelim. Bu geldi, bir tane voley bitirdi. Tamam. Burada önemli nokta sağ ayağın rotasyonel gücü. Sağ ayak. Alçak top. Bu. Bravo. Bir tane alçak. Sağ ayağı taşıdı, voleyle bitirdi. Bravo. İkinci yaklaşma vuruş tipi bel hizasında yapılan yaklaşmalar. Nasıl vururuz? Öncelikle tabii her şeyden önce şunu söylemek gerekiyor. Bir topun yaklaşma vuruşu olup olmadığını nasıl anlarsınız? Eğer siz süzülen bir top sizin sahanıza geldikten sonra karar veriyorsanız bu geç bir karardır. Hemen rakibin raketinden topun çıkar çıkmaz hangi yörüngede geldiğini, hangi derinlikte, hangi yükseklikte ve hangi hızda geldiğini hemen çözmeniz lazım. Daha rakibin yarı sahasındayken top, kararınızı vermeniz lazım ve topa doğru hücum etmeniz lazım. Bir de şöyle bir hata yapılıyor. Çıkış topuna vuruluyor, bakılıyor, emin olunuyor, ondan sonra hücuma gidiliyor. Bu çok yanlış bir hareket arkadaşlar. Lütfen kararlı olun vuruşlarınızda. Topa vurduktan sonra direkt fileye hücum edin. Kafanızda yaklaşma olsun. Benim çok kullandığım bir tabir var. Topa aşık olmak diye. Topunuza aşık olmayın. Böyle topa vuruyorsunuz. Vay be ne güzel çıkış topu vurdum ben ya falan deyip ondan sonra karar değiştirilip gidiliyor. Bu çok yanlış. Lütfen vurur vurmaz atak edin. Şimdi konumuza geri dönecek olursak bel hizasına nasıl vuracağız arkadaşlar? Benim sol sol diye tabir ettiğim veya sol hop step diyor yabancılar bunlara İngilizce'de. Şu sol sol. Bel hizasındaki topa kuvvet ve güç aktarımını sağlamak için sol sol adımını kullanıyoruz. O da şöyle, geldi oyuncu yaklaştı, sol sol, ondan sonra gidiyor. İkisi arasındaki fark buydu. Bir de sağ ayağın, sağlaklar için konuşuyorum tabii, rotasyonel gücünü kullanıyoruz. Burada da sol sol adımı kullanıyoruz. Şimdi yine Başaran ve Zehra deneyecekler. Şimdi birkaç tane örnek gösteriyoruz arkadaşlar. Bel hizasında yükselen top kısa, sol, sol ve ardından voleyle bitiriş. Bravo. Kısa top, sol, sol.
Sol, sol. Güzel. Sol, sol. Bravo. Tamam. Voleyleri de öldürelim ama tam. Sol, sol. Çok güzel. Bravo. Üçüncü yaklaşma vuruşu tipindeyiz. Bunda da yüksek topa nasıl vurulur? Yüksek kısa gelen topa nasıl vurulur? Çoğu rakibiniz vardır. Çok iyi savunma yaparlar. Ve servis çizgisi hizasına kısa, yüksek top atarlar. Bunları nasıl öldürürsünüz veya nasıl yaklaşırsınız bu toplara? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Bunda da anahtar nokta şu arkadaşlar. Gücünüzü yerden alıp dikey bir ivmelenme sağlıyorsunuz. Yani dikey ve öne. Gücü yerden alıp zıplayarak, topa doğru çıkarak ve topa doğru drive dedikleri bir şey var. Topa doğru drive ediyorsunuz. Topa doğru ileri salınım yapıyorsunuz. Momentumunuz, vücut ağırlığınızı topa ileri yukarı doğru çıkıyorsunuz. Yani şöyle bir görüntü oluyor. Yükledin, bu. Tamamen topun yüksekliğine çıkabilmek için siz de yeri o kadar ittirip yukarı çıkıyorsunuz. Şimdi bununla ilgili bir yine egzersiz yapacağız. Başaran'a omuz hizasının yükseğinde kısa bir top atacağım. Ondan istediğim yeri ittirerek, zıplayarak topa vurması ve öne gelmesi. Ardından voleyle bitiriyor. Bu. Bu. Gördüğünüz gibi yeri ittirmesini istiyorum. Geldi Zehra. Bu şekilde. Omuz yüksekliğinin üstünde yükledi topu. Bu. Çok iyi.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Like'lar, like'lar. Evet. Şurada gördüğünüz kırmızı butondan da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Katılımlar için çok teşekkür ediyorum. Antrenmanımızın bugünkü bölümü bizim yaklaşma vuruşlarıydı arkadaşlar. Ne dedik? 3 tip yaklaşma vuruşu var. Birincisi alçak, bel hizası ve omuz yüksekliğinin biraz üstünde olan yaklaşma topları. Bunları deneyin. Sık sık tekrar yapın. Başlangıçta hata yapabilirsiniz. Bunlar çok normal. Ama denedikçe bu işte uzmanlaşacağınızı düşünüyorum. Bir sonraki videolarımız gelecek. Takipte kalmanızı öneririz. Tekrar söylediğim gibi abone olmayı unutmayın. Abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi birinci tip yaklaşma. Dur, konsantrem dağıldı.
Tamam, sakin sakin.
Aklınızda kurun bir.
<clears throat>
Birinci tip.
Birinci tip bence karıştırıyor sizi.
Birinci tip. Birinci tip yaklaşma vuruş tipi.
Tip yok, tip yok. No tip.
Birinci tip yaklaşma vuruş tipi.
Tip yok ya.
Birinci yaklaşma vuruşu tipi. Heh.
Birinci yaklaşma
Hayır, birinci yaklaşma çalışmasını çalışacağız.
Birinci yaklaşma.
Göstereceğiz.
çalışmasını çalışacağız.
<laughs> Göstereceğiz.
Tamam, söylüyorum.
Birinci yaklaşma çalışmasını göstereceğiz.
Söylüyorum. Tamam. Tamam. Sil.
Arkadaşlar abone olun. Bu kadar basit ya. Şuraya gireceksin, düğmeye basacaksın ya.
Dövseydin. Dövseydin.
O kadar video çekiyoruz. Abone olun abi. Abone olun.
Yeter ya, çıldıracağım, sıcakta burada çıldırıyoruz.
Dövseydin.
Yani bir de haftanın son günü çok yorgunuz.
Ulan çocuklara bir dokunduk bina işittik ha. Ben böyle bir şey görmedim ha.